Merhaba arkadaşlar, ÇAĞEM Evde Muhabbet Kuşu kanalından hepinize selam olsun. Ben Emrah Kılıç. Şöyle bir Evonest marka kuluçka makinemiz var, yüz otuzluk. Ben makineyi ikinci el aldım. Ee, ikinci el aldım. Makineden bir iki çıkım aldım. Ee, elektrik gidip geldiği için yüksek akımdan dolayı makinenin anakartı yandı. Ben de Evonest marka Halil Koç satış da, satış temsilcisiyle irtibata geçtim. Makinamda götürdüğüm zaman şuralarda bir açıklık vardı. İkinci el aldığım zaman makinenin buradaki açıklıkları kapattı sağ olsun. Şu kapakları değiştirdi. Kapaklar biraz daha küçüktü. Yetmiyordu makineye. Onları değiştirdi. Anakartı değiştirdi. Ee, ben de deneme amaçlı elli dokuz adet yumurta yükledim. Tavuk yumurtası. Ee, yumurtanın gelişim aşamasının üçüncü günü bugün. Sizlere aşama aşama süreçleri tekrar tekrar açacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum.